Kurumumuz işkenceye karşı Birleşmiş Milletler
Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun ülke genelindeki 29. buluşması olan Şanlıurfa İl İnsan Hakları İstişare Toplantısı, GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Konferans Salonu'nda yoğun bir katılımla yapıldı.
Bir sayılı kanunla 2016 tarihinde kurulan Türkiye
Toplantıya Vali Hasan Şıldak, Vali Yardımcıları, Kaymakamlar, Cumhuriyet Başsavcısı Cuma Çoban, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran, Kurum Müdürleri, tihek Başkanı Profesör Doktor Muharrem Kılıç, yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı.
İhtiyari protokol hükümleri çerçevesinde
Toplantı ilk olarak Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun çalışmalarını içeren sinevizyon sunumuyla başladı. Kurumun ülke genelinde devam eden çalışmalarının yer aldığı sinevizyonun ardından kısa bir değerlendirme yapan tihek Başkanı Profesör Doktor Muharrem Kılıç, Şanlıurfa'da bulunmaktan mutluluk duyduklarını söyledi.
Şanlıurfa Peygamberler Şehri, medeniyetin beşiği, böylesi güzide ve güzel bir şehrimizde, kentimizde Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu olarak sizlerin karşısında bulunmaktan duyduğum yüksek memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Yine sözlerimin başında bu il istişare toplantılarını çok Türkiye'mizin, memleketimizin çok güzide kentlerinde bu 29.sü olacak Şanlıurfa'mızda gerçekleştiriyoruz. Her birinde böyle yüksek teveccüh ve ilginin olması, sizlerin kıymetli Hazirun'un katılımı ve katkısı için de yürekten teşekkür ediyorum.
Daha sonra salona seslenen Vali Hasan Şıldak ise insan haklarının demokrasinin ayrılmaz bir parçası olduğunu belirtti.
Tarihte ülkemizde vücut bulan son değişikliklerle ulusal ve uluslararası düzende, hukuk nizamında çok önemli bir kavram olan, gelişmişliğin de bir başka ölçütü, kriteri olan insan hakları ve eşitlik merkezinde bu yapılanmayı sağlamışız. 2016'dan bu yana hizmet veren Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun bugün gerçekleştireceği toplantının hem kurumun faaliyetleri, görev alanı, çalışma sistemi konusunda bir bilgilendirme toplantısı olacak. Hem de bundan daha ziyade sizlerin, değerli katılımcıların sorularıyla buluşacak. Başkanımız sizlere cevap verecek.
Açılış konuşmalarının ardından programda katılımcıların görüşlerini belirttiği istişare bölümüne geçildi. Vali Şıldak açıklamasının devamında uyuşturucuyla mücadele, eğitim ve mevsimsel tarım işçiliği konusuna değindi.
Milletler Sözleşmesi'ne ek ihtiyari protokol hükümleri çerçevesinde.